Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız eğer sağdaki abone ol yazısına tıklayarak abone olabilirsiniz. Bugün sizlere böyle bir modelim var. Yine bunu ben kendim tasarladım bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Birçok üründe kullanabileceğiniz bir model. Şöyle hemen yapımına geçelim. Ortadan başlıyoruz yine. Ortadan 6 zincir çekerek başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. İlk zincirin içine batıyoruz, birleştiriyoruz. Sonra 1, 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımı doladım, boşluğun içine batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bir zincir tekrar. Şimdi zincirle beraber 3 tane oldu. Tekrar bir zincir, 4 diyoruz. Bir zincir, 5, aralarda bir zincir, 6, 7, 8, 9, 10, 11, sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Evet, 12 tane olacak. 12 tane bu şekilde trabzan yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. Şurada 4 zincirle yukarıya çıkmıştık. 1, 2, 3. Üçüncüye batıyoruz. Birleştiriyoruz. Ortamız bu şekilde. Şimdi ipimizi hemen ilk boşluğa ilerletiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Tığımı yine bir kez doladım. Her boşluğa batarak bu sefer yine üçlü trabzan yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Boşluğa batıyoruz. Trabzanın tepesine değil, yine trabzanla dolanıyoruz. Aralar 3 tane zincir. 1, 2, 3. Tekrar 1 2 3 1 2 3. Yine 12 tane trabzanımız olacak. Bu şekilde gelelim şimdi başlangıç noktasına kadar. Evet, başlangıç noktasına geldim. 3 tane zincir çektim. 1 2 3 diyoruz. Yine 3. zincire batarak burayı birleştiriyoruz. Bir üste geçiyoruz. Şu arkadaki ipimizi keselim arkadaşlar. Oradan kötü görünmesin. Dibinden kesiyorum artık. Çünkü trabzanların arasına gizledim. Yine ipimi hemen ilk boşluğun içine taşıyorum bu şekilde. Bir defa yapmam yeterli. 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çekiyorum. Tığımı bir kez doladım. Yine boşluğun içine batıyorum. 1 2 3 4 5 5 tane zincir, boşluğa batıyorum. Bir sırada bu şekilde dolanıyorum. Aralar 5 zincir. 1 2 3 4 5 zincir. Yine boşluğa batıyorum. Bir sırada komple bu şekilde dolanıyoruz. Başlangıç noktasına kadar geliyoruz şimdi. Evet, başlangıca kadar geldim. 5 tane yine zincir çektim. 1 2 3 3. zincire batıyorum. Tekrar bir birleştirme yapıyorum buradan. Şimdi üste geçerken 1 2 3 4 tane zincir çekiyorum. Tığımı 2 defa doluyorum. Hemen boşluğa, önümüzdeki ilk boşluğa batıyorum. 1 2 3 defa çekip tığda bırakıyorum. Tekrar 2 doluyorum. Şimdi sıradaki trabzanın üzerine batıyorum. 1 2 3 defa çektim. 3 tane ilmeğim var şu anda. Hepsini birlikte çekerek kapatıyorum. Ve 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekiyorum. Tekrar tığımı 2 doladım. Şimdi son battığımız yere tekrar batıyoruz trabzanın üzerine. 1 2 3 defa çektim, bıraktım. 2 doladım. Boşluğa batıyorum. 1 2 3 defa çektim, bıraktım. 2 doladım. Sıradaki trabzan üzerine batıyorum. 1 2 3 çektim. Şimdi tığımda şu anda 4 ilmek var. Şurada 3 vardı çünkü başlangıçtaydık. Bundan sonra hep 4 ilmek kalacak. Hepsini birlikte çekip kapatıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyorum. 2 defa doluyorum. Son battığımız yere tekrar batıyoruz şimdi. 1, 2, 3. 2 doladım. Boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3 defa çekip bırakıyoruz. Tekrar. Şimdi sıradaki trabzana. 1, 2, 3. 4 ilmek var. Hepsini birlikte çekiyoruz. Bir sırada bu şekilde dolanacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şu zincirler eğer gergin gelirse elinize, şapkalaştırırsa modeli 7 değil 8 de yapabilirsiniz. Çok sıkı zincir çekiyorsanız eğer gerginlik oluşabilir. Orada 8 zincirle çoğaltabilirsiniz. Tekrar kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 doladık. Şurada en son battığımız yere tekrar batıyoruz. Bunu unutmayalım. 1, 2 doladım. 1, 2, 3. 2 doladım. Tekrar 1, 2, 3. 4 ilmeği kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, bu şekilde başlangıç noktasına kadar geliyoruz arkadaşlar şimdi. Evet, sona geldim arkadaşlar. Bakın şurayı birlikte yapalım yine. 7 zincir çektim. 2 doladım tığı. Aynı yere tekrar batıyorum şimdi. 3 defa çektim. 2 doladım. Boşluğa batıyorum. 2 doladım. Şimdi başlangıç noktasına geldik. Buradaki trabzana batıyoruz yine. 1, 2, 3 çektik. 4 ilmeği birden çekiyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekiyoruz. Geliyoruz bu tepe noktasına batarak birleştiriyoruz. Evet, isterseniz bu şekilde tek bir motif olarak da düşünebilirsiniz. Gayet güzel duruyor bence. Ama ben bunun üzerine şöyle bir desen daha gittim. Şimdi bu birleştirdiğimiz yerden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Buradan 1, 2, 3, 3. zincire batıyorum. Şöyle bir pipirik yapıyorum tepeye. Bunu bir trabzan olarak düşünün. Tığı bir kez doluyorum. Şimdi boşluğun içine batarak üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Boşluğa 4 tane trabzan yaptım. Şurada çektiğimiz zincirle beraber 5 tane trabzanımız var. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir sonraki şu üçlü grubun tepesine batıyorum yine. Buraya bir sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Üçüncüye batıyoruz. Tığdaki ilmekten geçiriyoruz. Şu bir trabzanımız. Sonra boşluğa yine 4 tane daha trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde kenar kısmımızda 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradaki üçlü grubun tepe noktasına bir sık iğne ile birleştirdim. Tekrar 9 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Geriye dönüp 3. zincire batıyoruz. Tığdaki ilmekten geçirdik. Sonra boşluğa 4 tane daha trabzan yapıyoruz. Bu kadar kolay ve basit. 3, 4. Şimdi başta çektiğim zincirle beraber saydım. 5. Onunla birlikte 5. 4 tane trabzan yaptım boşluğa. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradakine battım. Şu pipiriklerden de birleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Üçüncüye batıyorum. Bir pipirik yapıyorum. Sonra boşluğa 4 tane trabzan yapıyorum. 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Bu şekilde komple motifi yaparken bu şekilde etrafını yaparak bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle şunlar ortada duracak tabii. Evet, şimdi birleştirmeyi de göstereyim arkadaşlar burada. 3 tane pipirikten ekliyorum. Şurada birleştirdim. Kare bir model olacak. 3 pipirikten şurada birleştireceğim. Burada önce 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum.
Geliyorum, bu pipiriği elime alıyorum. Motifler ters bakacak yine birbirine. Buradaki pipiriğin içine giriyoruz. Bir sık iğne ile birleştiriyoruz. 6 zincir çekmiştik. 7, 8, 9'a tamamlıyorum. 3 zincir daha çekerek. Aynı şekilde buradan 1, 2, 3, 3. zincire batarak oluşturduğum pipiriği hem de birleştirmiş oldum. Yine boşluğa geliyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzan yaptım. 4 tane zincir. Sıradaki üçlünün tepesine batıyorum, birleştiriyorum. Şöyle bir birleştirme yapmış olduk. Şimdi ikinciyi, üçüncüyü de aynı şekilde birleştireceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Diğer pipiriğin içine giriyorum. 7, 8, 9'a tamamlıyorum. 3 zincir daha çektim. 1, 2, 3. 3. zincire batıyoruz. Pipiriği oluşturuyoruz. Sonra boşluğun içine yine 4 tane trabzan yapıyoruz şimdi. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Buradaki tepe noktasına yine batıyorum, birleştiriyorum. Bakalım yine. Bakın, ikinciyi de birleştirdik bu şekilde. Şimdi üçüncüyü birleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Sıradaki pipiriye girdik. Bir sık iğne yapıyoruz ve 7, 8, 9 diyoruz. 9'a tamamladık. Üçüncü zincire batarak birleştiriyoruz ve 4 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradaki üçlü grubun üstüne geldim, birleştirdim. Evet, birleştirme işlemi de bu kadar. Sonra aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Şimdi buradan bu tarafta motif olmadığı için, şimdi burada bir motif olunca buradan da 3 tane birleştirme yapacağız. 9 zincir çekiyorum. Şu 4, 5, 6, 7, 8, 9. Üçüncüye battık. Birleştirdik. Sonra 4 tane trabzan. 1, 2, 3 ve 4.
1, 2, 3, 4 zincir. Sıradaki üçlü grubun üzerine geldim. Şimdi şurayı tamamlayıp dönüyorum arkadaşlar. Evet, sona geldim arkadaşlar. Şimdi bu şekilde tamamladım. 4 zincir çektim. Burada başladığımız noktaya batıyoruz. Şuraya dibe. Bu şekilde birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. Birleştirdikten sonra ve ipimi kesiyorum. Evet, sonra tekrar ipimizi buradan alalım. Gizleyelim. Şöyle trabzanların arasından yürüteceğim. Şimdi oldu. Şimdi bu kadar yeter sanırım gizlemek. Bu şekilde. Dördüncü motifi eklediğimizde de yine 3 tane pipirikten ekliyoruz buradan ve buradan 1, 2, 3 tane. Ortada çok büyük bir boşluk kalmıyor. Ortaya herhangi bir şey yapmıyorum. Bunları runner yapabilirsiniz. Yine bluzlar, yelekler, farklı şeyler yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle bir daha yakından bakalım. Güzel, hoşuma gitti benim. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim tabii ki. Böyle kendim tasarlayınca daha çok özeniyorum. Şimdilik bu kadar diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.